yirmi dört Mart iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Güzel insanlar, bulutlu ama sıcak bir İzmir'den herkese bugün de yürüyüşümüzden selamlarımızı iletiyoruz değerli hemşerimle. Evet, her zamanki söylediğimiz gibi nefes alıyorsanız ümit var demektir. Ümitle yaşayacağız. Eğer olmuyorsa olmuyor zaten. Bunun şeyi yok. Bana yazan ve Facebook'ta ve diğer yerlerde tedavi görüp yazanlar, bilgi soranlar, güzel insanlar, önce bir doktorunuza gideceksiniz. Size tetkikler sonucunda teşhisini koyacak. Ondan sonra olabilecek e, şeylerle ilgili bizim tecrübelerimizi paylaşabiliriz. Onu söyleyeyim. İnsanlarda neler olabiliyor, ne ağrılar, yani vücutta neler oluyorsa onunla ilgili şey, bilgilerimi paylaşabilirim. Elimden geldiğince yazmaya çalışıyorum ama herkese yetişemiyoruz. Evet güzel insanlar, en büyük şey sağlık. Sağlık. Bu da parayla olmuyor. Bu da e, moral, motivasyonla e, ve dengeli beslenme, hayat şartlarıyla ilgili. Evet güzel insanlar, bugün de dört gün yürüyemedim. Kan değerlerim çakıldığı için. Olabiliyor bu, e, olabiliyor ama e, bugün de, dün de, bugün de yürüdüm. Her zaman böyle yayın yapmıyorum. Her zaman böyle şey video paylaşmıyorum. Ama e, dediğim gibi elimden geldiğince bol oksijen, temiz hava, vücudun oksijen almasını sağlamaya çalışıyorum. Evet, iki tane kanser çeşidiyle yaşamaya çalışıyorum. Sizler de nefes alıyorsanız devam edin. Yürüyüş yapın. Sağlıklı kalmaya çalışın. İzmir'den selamlar. Allah'a emanet olun.